Hepinize merhaba, ben Ekşi. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Steal a FNAF oyunu arkadaşlar güncelleme geliyor. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Steal a FNAF oyununa yeni güncellemeye bakacağız. Arkadaşlar, ilk olarak description diye Festival Music Box geliyor arkadaşlar. Open the get O P FNAF, yeni FNAF'lar açarsınız diyor. beş tane FNAF kutusu gelecek diyor. Her dört saatte bir açarsınız diyor. Advent Card gelecek. You can claim O P reward every day, her gün e, ödüller e, yani çok iyi O P ödüller alsın diyor. Don't miss a day. Günü kaçırma diyor. Bir de yeni tane yeni FNAF karakterlerimiz var. Bunların hepsine bakacağız. İlk önce arkadaşlar Elf Bonnie Epic olarak geliyor. Sonra Gingerbread Foxy Legendary, Santa Freddy Mythic, Snow Chica Animatronic Good, Freddy Fazbear Animatronic Good, iki tane de Secret geliyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar skinler yeni geliyor. Base skinleri: Gold Base Skin, Diamond Base Skin, Neon Base Skin, Frost Base Skin, Christmas Decorated Base Skin. Bir tane daha base skin geliyor. Bir de base skinler artık sıfır nokta beş katı daha şey yapıyormuş. Şimdi arkadaşlar bug'lar fixlendi. Şimdi arkadaşlar biz bir karakterlere geçelim yani. Bakalım bir karakterler neymiş. Arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Arkadaşlar, burası da konsept çizimler. Bunlardan biri gelebilir çünkü diyor ki yani oyun admin diyor ki ben konsept çizimlere bakıp karakterleri şey yapıyorum diyor. Seçiyorum diyor yüzde doksan. Bize konsept seçimlere bakıp bunlar gelebileceğiz. Arkadaşlar, bence Steal a Brainrot'ta da böyle bir şey gelmeyin. Yani sen konsept e, bir konsept çizip atıyor mesela. Örnek veriyorum, ben böyle bir karakter yapacağım. Mesela ben Tung Tung Sahur yapacağım. Tung Tung Sahur'la işte Tral Tral'la yan yana birlikte Tral Tral'ın üzerine binmiş Tung Tung Sahur öyle gidiyor. Ben bunun konsept çizimini atıp oraya atıyorum. Sonra işte Semi ona beğenisi yapabiliyor. Şimdi ilk olarak geçtiğimizde konsept çizimlerde adı Rudolphus Sparky. Bence bu secret olarak gelebilir yani. Çok güzel yapmış. Hediye şeyi var. Böyle aa, böyle gözleri şey, rengi iyi ama bence bu Freddy Freddy gibi yapmış. Şöyle hatta yanında da çizimi de şöyle gösteriyorum. Yani çizim de var şöyle. Yani bence çok da güzel yapmış. Bu yani şimdi Christmas'ta olduğu için gelme şansı var Secret'larda. Şöyle şey buradan Economist'ten de bakalım. Yani gördüğünüz gibi yeni tane şey geliyordu ve bence burada iki secret arasından gelebilir. Bunlar arkadaşlar yani bilmiyoruz. Konseptçilerden şey yaptı çünkü oyun yapımcısı kendisi ekliyor. Yani şöyle bir şey, şöyle fotoğraf atmış. Sonra daha da güzelleştirmiş. Hediye kutusu falan yani çok güzel yapmış.
Sonra abi buradan geldiğimizde şu iki tane çok güzel konsept çizimler var yine. Böyle gördüğünüz gibi şeyler diyor. Bence bu gelmeyebilir çünkü bu biraz daha şey. İlerlediğimiz ise bu işte arkadaşlar. Bunun gelme ihtimali olabilir. Bu çok güzel bir şey yani. Size şöyle göstereyim. Freddy böyle. Fred bir böyle dört kolu dört şey var. Böyle duruyor. Şimdi bunun abi Alchemist'ten Secret olarak gelme ihtimali bence Fred bir Frost bir. Ha, Freddy Frost, Frost bir olabilir mi? Adı neymiş abi bunun? Şöyle hmm, yazmamış adını. Hmm. Yani böyle çok da güzel olabilir bence bu. Yani aşırı yapmış adam çizimini. Bence bunun gelme şansı var. Şimdi abi zaten bu adam atmıştı. Foxy bakın. Bu gelebilir. Neden diyorsanız da abi. Şimdi geliyoruz abi. E, buradan G Gingerbread Foxy diyor. Ya sonra <clears throat> Gingerfread Foxy dediği için de Secret'la biliyoruz. Hani Ginger Free Fox dediği için bu gelebilir. Zero Fox tabi adını değiştir adam, aynısı yapmaz. Sonra Spring Santa, bakın bu da gelebilir. Santa Spring Santa, bir de Toy Bonnie gelebilir böyle. Yani bu da çok iyi olur bunlar gelirse. Sonra Music Man. Ya bu gelmeyebilir çünkü arkadaşlar bunlar artık çok fazla şey yapmıyorlar. Bu gelmeyebilir çünkü ben bunu yani sevmiyorum. Bu çok sevmiyor ana FNAF karakterine göre. O yüzden bunun gelmeme şansı olabilir.
Sonra geldiğimizde yani yukarı çıktığımızda adam bir süper bir Funtime. Funtime Freddy bence diğer Freddy'de daha da güzel. Zaten yani biz buradan burası şöyle yani şöyle Funtime Freddy. Renkler bence abi çok açık. O yüzden böyle ekler biraz da böyle daha güzelleştirip
Gelebilir çünkü güzel bir
ve beraber çok farklı yani mavi, sarı, şeyler güzel bir kadar mor falan böyle farklı farklı yani biraz farklı yine farklı güzel kimse yapmışsa çok iyi karakter diyebiliriz mesela. Sonra bunun animasyonu, ha bunu gördük abi zaten aynı adam. Yani sonra Manton Freddy var. Gördüğünüz gibi de Manton Freddy dedim. Molten Freddy şöyle duruyor. Yani bu çok iyi ben diyemem. O yüzden bunu eklemeyebilirim. Şimdi bu neymiş? Şöyle, aa bu Fred. Bu çok çok iyi abi. Fred işler. Fred işler böyle bir şey. Hmm, çok iyi durmuş bu. Bunu getirirse çok iyi olabilir. Çünkü çok iyi böyle. Hatta kırmızı kanatı bile var. Böyle yürüyecekler abi burada. Dans ederek. Burada iyice böyle havalı olacak. Arkadaki daha alacak daha onun, onun yanındaki de havalı havalıymış zaten. Yani bu gelirse çok iyi olabilir. Ve sonra kendi Toy Bonnie tasarlamış. Bak bu güzel olabilir işte böyle.
Bak bu aralarında şu an en iyisi yani. Ben biraz yine baktık onlarda böyle fine süreci yapacağım demiş. Şey yapmış. Peki Purple bayağı bir bakalım. Peki abi istersen aa çok güzel burada. Şimdi nasıl abi bak. Ben çok sağ ben tıklarlarını bilmem çok gurur duruyor. Adına demesin abi. Bu benim market abi. Yani bak bu çok güzel. Şöyle girişler şöyle giriyor. Heyecanlı bir şey gelebilir. Artık bak bunu bilmiyorum, o yüzden bunu geçiyorum. Bunu şey yapmak daha
He, bu adam üç tane şey atmış. Oo, bu adam abi oynak adamda ha, ha, adam ben zenginim. O adam da zaten bize önümüze de gelmişti. on bir milyonluk falan yani adamda bunlar falan var. Adam zenginlik şey yapmış. Çok offredi. Ya bunlar güzelleri biraz geç başlayacağım. Bak bu ne diyor hatta adam para forced beş yüz k ne bak name name bir beş from bilmem rate animasyon kat normal yüz elli k iki yüz k üç yüz elli k şey bak abi bunu böyle yaparlarsa yani çok şey olur çünkü Fox falan daha güzel. Bunu oyun yapımcısı abi güzelleştirecek şu bıçağı falan. Bıçak iyi abi. Karakter biraz daha kalınlaştıracak, daha şey yapacak, yürüyüş animasyonu böyle şey yapacak böyle, hatta bıçak elinde şöyle şöyle koşabilir de aşırı iyi olur bence öyle de gelirse yani. Sonra bu adam hala yani yapıyor, long uzun sürür diyor, o yüzden bu adam geçiyor. Bu adam Blender'dan tasarlıyor abi. Hatta gitsin bunu yani oyuna yayınlasın bildiğin. Hatta arkaya şeyi de koymuş. <laughs> Bakmak için. Bunu yayınla abi sen en iyisi. Ro parayla Robux almak için. Şimdi bunu geçeceğim, bu güzel durmuyor. Aa, bu biraz kötü olabilir, o yüzden bunu geçmek istiyorum. Ee, Golden bakın bu iyi bir konsept çizimi olabilir. Konte yani böyle adam ellerini boyamış, çizmiş, şöyle bir şey yapmış. Yani bu iyi bir konsept çizimi olabilir abi. Yo, he, şimdi. Tamam, bu adam görmüştük zaten. Dan. Abi bu bunun hı, şu adam videosunu izleyelim bir. Bakın. Gösteriyor. He, karakter böyle duracak diyor. O zaman bunun sanırım böyle şey yok. Arkası yok. Kafası üstü böyle karakter çok iyi tasarlamış. Böyle yürüyecek mi sanırım? Küp o, o kadar küp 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 küp. He. Hı. Ne diyor abi?
He. Fred bir Frost bir konsept şöyleymiş. Şuna çekmiş. Evet, güzel olmuş. Çok da iyi denilemez ama. Abi bunu geçeceğim yani, güzel değil abi bu. Hmm. Aa, FNAF konseptten. He, şu karakteri şuna ekleyebilirler diye. Ya bence bunu eklemesi FNAF'ın bu biraz kötü gelir yani FNAF oyuna. Black Light Index ne diyor? sekiz horse to watch. Ne diyor abi, anlamadım ki. He. Black Light Index'i tamamlamış abimiz. Ne böyle demiş ki benim sekiz saatim falan aldı. He, bu ne diyor? Name Jolly. Abi bu adam güzel değil ya. Bunu şey yapmak istemiyorum ama güzel sevemedim. Bak bu şimdi nasıl bir şey olabilir? Mesela şöyle bir oyun olabilir. Böyle bir oyun gelecek event gibi. Biz bunların e, e, bunlar tam çıktığında biz bunlara dokunacağız. Bunlar geri kapanacak. Sonra e, hepsi yaparsak da bize karakterden verecek. Böyle bir event olabilir. Böyle bir karakter gelmesin. Hı, bak. Şimdi bu gelebilir mi oyuna? Yani bunu eklerlerse şu güzel değil. Şunu Allah oğlum tablet düştü. Bu oyuna eklenirse şöyle eklensin bence. Oyuna şöyle arkadaşlar. Bu hafta eklenmez bu oyuna. Ben size söyleyeyim. Foxy halini yapmış. Bir şey halini yapmış böyle. Bu, bu hafta eklenmez oyun. Çünkü zaten bu hafta gördüğünüz gibi. Yani ya belki Secret olarak geliyor ama bence bu hafta full Christmas Update gelecek. Yani yeni bir Brainrot ve Advent Calendar'da biliyorsunuz ki şeye kadar e, günlük ödül veriyor. Yılbaşı gününe kadar. Festival Music Box'u. Yani bence Freddy Frost bir yani biraz daha şey gelecek için sonraki ama zamanlar gelebilir bu abi. Aa, en geriye attı bizi. Şöyle çıkalım. Tamam, şuradaydı en son abi. Yani öyle eklenebilir ama sonrasında çünkü çok güzel yapmış adam. Ya Present Cupcake he. Abi. İlk atan adam da buymuş yani. He, şeyi yani abi Present Cupcake'de çok iyi denilebilir. Belki bu Present şey diyor diye arkadaşlar onun için olabilir. Sonra abi başka bir şekilde baktığımızda gördüğünüz gibi yani başka bir şekilde baktığımızda şey atmamışlar arkadaşlar. Yani oyuna o yüzden başka bir şey diyemeyeceğim. Screenshot video filan. Ha şöyle şeyler gelebilir. La Grande FNAF. Oo. Abi, oyunun bug'ları evet çok yüksek. Bana da aynısı oldu bir ara. Yani oyunda bug oluyor arkadaşlar ve böyle her taraf şey olabiliyor. <laughs> Adam fotoğraf atmış. Ya böyle zenginler de var. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Size oyuna yeni gelecek karakterleri de gösterdim. Yani yeni gelecek gele gelebilecek karakter gösterdim. Böyle bir yeni karakter gelebilir. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadarlık yeter. Görüşürüz. Bay bay.